Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bu videoda biraz benim tahta kayığın yapım süreciyle ilgili biraz konuşalım istiyorum. Pek çok arkadaş ne durumdayız, neler oluyor, herhangi bir aksama var mı onu merak ediyor. Pek çoğunuz kızağa kondu mu tekne diye sorular soruyorsunuz bana. Gerçi geçen salı akşamı yaptığımız canlı yayında bir miktar değinmiştim. Ama bu videoda detaylı olarak süreci, geldiğimiz noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum merak eden arkadaşlar için. Şimdi bu Kurucaşile'de pek çok farklı yerde de muhtemelen aynıdır. İki farklı tersane tipi karşımıza çıkıyor. Birincisi büyük tersaneler, nispeten büyük tersaneler hem çalışan sayısıyla, imkanlarıyla, depolama alanlarıyla, işte tekneleri kızağa koydukları metrekarenin büyüklüğüyle öne çıkan tersaneler bunlar. Aynı anda birden fazla tekneyi kızağa koyup eş zamanlı olarak birden fazla projeyi yürütüyorlar. Mesela 5-6 teknenin aynı anda üzerinde çalışıldığı tersaneler bunlar. Ve tabii ki siz bu tersaneye gidip kapora verip bir sözleşme imzaladığınızda, bir tekne yaptırmak için anlaştığınızda hemen bir yer ayarlıyorlar, bir yer açıyorlar. Sizin tekneyi de hemen orada kısa süre içinde, birkaç hafta içinde kızağa koyup başlıyorlar. Ama zaman içinde bu eş zamanlı yürüyen projelerden bazılarında ufak tefek gecikmeler, aksamalar oluyor. Tersane sahibinin veya tersane yönetiminin kararları doğrultusunda bazı teknelere biraz daha fazla odaklanılıyor. Onlar biraz daha hızlı ilerliyor. Bazı tekneler üvey evlat veya tekne yaptırmak isteyen potansiyel alıcılar biraz daha üvey evlat gibi kendilerini hissedebiliyorlar vesaire. Tabii tersaneler için, tersane yönetimi için de bu dengeyi koruyabilmek her zaman için kolay olmuyordur. Onu da anlayabiliyorum. Dolayısıyla her tekne yaptırmak isteyen, o projelerin içindeki her tekne sahibi bir an önce kendi teknesinin öncelikli olarak üzerinde çalışılıp bitmesini arzu eder elbette. Başka bir teknenin üzerinde yoğun çalışma gördüğünde de biraz gönlü burulur. Bu şekilde çalışan büyük tersaneler mevcut. Bir ikinci çalışan tersane şekli nispeten daha küçük tersaneler, aile şirketi olarak düşünebilirsiniz. Benim de anlaştığım böyle bir tersane. Küçük ölçekli, hem alan olarak küçük hem de depolama alanları olsun, imkanları olsun nispeten mütevazi tersaneler bunlar.
İşte dediğim gibi aile şirketi şeklinde çalışan firmalar bunlar. Mesela bizde İbrahim Usta babaları, o da çıraklıktan beri tekne imalatının içinde, işte babadan dededen gelme bir geleneğin içinde yetişmiş. Çocuklarına bu işi, mesleği öğretmiş, tekne, ahşap tekne yapım işini. Üç oğlundan bir tanesi belediyede çalışıyordu, oradan emekli oldu. Diğer ikisi tekne yapımına, işte babalarının izinden gitmeye karar veriyorlar. Onlar bu işi devam ettiriyorlar. Ben de onlarla beraberim. İşte ailenin büyüğü babaları İbrahim Usta burada hala. Ama aktif olarak tekne üzerinde çalışmasa da fikirleriyle katkı vermeye devam ediyor. Onun çocukları Ekmel ve Murat burada asıl işi götüren ustalar. Ekmel'in oğlu Kaan da şimdi burada çalışan 3. jenerasyon, daha önce iki jenerasyonları saymazsak burada aktif olarak faal bulunan 3. jenerasyon olarak o da tekne imalat sürecinin içinde. Bu tür küçük aile şirketlerinde ise az önce anlattığım o büyük tersane mantığının tersine tek bir iş alınıyor. Mesela bu kayık alınıyor, sipariş alınıyor. İşte kaporası ödeniyor, ön ödemesi. Bir sözleşme imzalıyorlar veya imzalamıyorlar. O artık aralarındaki mevzu. Ve buna yoğunlaşıyorlar. Herkes, burada çalışan herkes bu tekneyi bitirmeye odaklanıyorlar. Birisi daha geldi. Ya ben de bir tekne yaptırmak istiyorum. Tamam diyorlar, bak elimizde bu iş var. Bu işten sonra işte bu işin tahmini bitme süresi diyorlar. 2 ay civarında daha bu sürer. Bu bitir bitmez de senin işe başlarız. O şekilde işine gelirse hemen sözleşmeyi imzalayabiliriz diyorlar. Oturuyorlar onlarla o yeni alacakları siparişin müşteriyle de detayları konuşup istiyorsa müşteri bekleyebilecekse 2 ay sonra başlamayı detaylarda anlaşıp sözleşme imzalıyorlar. O da kaporayı veriyor. Onun istediği tekne modeli, şusu busu her şey kararlaştırılmış oluyor. Bunların üstüne Murat geliyor mesela. Diyorlar ki bak arkadaş, şu an elimizde 2 ay sonra bitecek bir işimiz var. Ondan sonra da şöyle bir model tekne siparişi aldık. O da yaklaşık 3-4 ay sürer. Ondan sonra istersen bekleyebilirsen 6 ay. Senin işe başlarız ondan sonra. Bu şekilde sıraya alıyorlar insanları. Dolayısıyla ben buraya ilk geldiğimde hemen bir tersaneyle el sıkışayım, hemen kaporayı ödeyeyim, bir an önce başlayalımın ziyade buradaki tersaneleri bir göreyim, tanıyayım. Ustaları bir göreyim, tanıyayım. Acelem yok. Biraz yavaş yavaş, öyle hemen bir gün iki gün önce başlayayım diye bir hatalı adım da atmak istemedim. Çünkü bir kere sözleşme imzalayıp kaporayı verdikten sonra dönüşü olmayan bir yola girmiş oluyorsunuz.
O karar aşamasında, yani tersane usta seçimi aşamasında titizlik göstermeniz lazım. Mesela çoğunuzun aklından geçen o olumsuz senaryolar o başlangıç aşamasında çok fazla seçici davranmadığınız için oluşabiliyor. Dolayısıyla hiç acele etmeden önce kalacak yerimi ayarladım bildiğiniz üzere. Ondan sonra işte ustalarla tanıştım, tersaneleri dolaştım. Bir yelkenli istediğimi, nasıl bir yelkenli istediğimi anlattım ve belli süreçlerin sonunda burasıyla karar kıldım. Burasıyla bu işi en güzel şekilde yapılabileceğine kanaat getirdim. Ve dolayısıyla bildiğiniz üzere, takip eden arkadaşların bildiği üzere burayla bir sözleşme imzaladık. Kaporayı verdim. Şu anda az önce anlattığım mantık çerçevesinde ben sözleşmeyi yaptığımda boyası bitmiş, tersaneden çıkmak üzere bir tekne vardı. Yani elektrik tesisatında vesairede ufak tefek eksikleri vardı. Son rütüşleri yapılıyordu. Tekne yani 1-2 hafta içinde teslim edilecek aşamadaydı. Hah dedim, tamam, bu tekneden sonra hemen benim tekneye başlarız gibilerinden konuştuğumda hayır dediler. Bu teknenin, yani o boyası bitmiş olan teknenin aynısından bir tane daha sipariş var. Ondan sonra senin tekneye başlayacağız demişlerdi. O zaman da işte bu her zaman yaptıkları tekne modeli olduğu için o tekneler tam ne kadar süreceğini kesin bir şekilde belirleyebiliyorlar. Dolayısıyla yaklaşık olarak demişlerdi, sana tekneye Kasım ayı gibi başlarız demişlerdi. Projenin temin edilmesi, işte salmanın hazırlanması. Çünkü benim istediğim salma tekneye başlanmadan önce hazırlansın, kenara konsun. Çünkü o tekne yapım aşamasında salmanın da yerine alıştırılması gerekiyor. Salma bir köşede hazır olsun. Bir de tekne yapım sürecinde bir de onunla vakit kaybetmeyelim, onunla uğraşmayalım diye. Aslında böyle bir arada boşluk olması benim için de ön hazırlıkları tamamlamak için ve buradaki ustalarla da tüm detayları uzun uzun sohbetlerle, çay sohbetleri sırasında konuşmamız, hemfikir olmamız, onların da proje her ayrıntısıyla benim kafamdaki proje onlara aktarılması, bunlar hep belli bir süreç gerektiren şeyler. Belki de böylesi çok daha hayırlı oldu bu projenin selameti açısından. Hani derler ya, bir atasöz vardır. Türk gibi başla, İngiliz gibi bitir. Biz böyle Akdeniz insanları olarak, Türkler olarak işe böyle çok hızlı, şevkle, hevesle hemen başlıyoruz. Biraz hesapsız, kitapsız da başlayabiliyoruz. Ondan sonra da süreç içindeki aksaklıklarla boğuşarak ilerlemeye çalışıyoruz.
Benim tarzım ise biraz daha büyük projelere, büyük işlere hesaplı, kitaplı, yavaş yavaş iyice tüm ayrıntıları değerlendirerek olası tüm aksayabilecek noktaları öngörmeye çalışarak yavaş yavaş girmek ve proje ilerlemeye başladıkça da vites büyüterek projeyi tamamlamak şeklinde oluyor. İşte bizim bu YouTube kanalını kurmam da o şekilde olmuştu. Bir 3-5 aylık, belki 6 aya yakın bir ön hazırlıkla bu kanal kuruldu. Ondan sonra yavaş yavaş vitesi büyüte büyüte bugünlere kadar bu kanalı getirdik. Aynı bu projede de öyle olacak. Yavaş yavaş belli bir başlama süresinin olması da benim açımdan birkaç farklı yönden iyi oldu. Birincisi dediğim gibi ön hazırlığımızı eksiksiz tamamlamak, ustalarla benim kafamdaki resimlerin eşleştirilme aşaması. İkincisi de benim bütçemi denkleyebilmem. İşte emekliliğimi bekliyordum. O aradan çıkmış oldu. Şimdi emekli maaşı ne kadar bağlanacağını kestiremiyordum. Tam emekli maaşı bağlanana kadar. Çünkü daha önce de konuşmuştuk. Bütçem böyle ucu açık sınırsız bir bütçe değil. Girdiğimiz bu tekne yapım sürecinde ucu ucuna bütçeyi denkleyebilecek bir durumdaydım. Hala da çok farklı bir noktada değilim ama en azından biraz daha rahatlamış durumdayım. Böyle tekne yapım sürecini biraz daha makul bir zamana yayarak. Hazırlıklarımızdan biraz bahsedeyim. Teknenin ana omurgası ve iskeleti lamine, yani böyle yaprak yaprak kesilmiş kestane ağacının birbirine epoksiyle preslenerek yapıştırılmasından tüm eğriler, tüm postalar, omurga oluşturulacak. Şimdi kestaneyi niye seçtiğimizi onu anlatayım. Bildiğimiz, bilinen en sağlam, suya en dayanıklı, deniz şartlarına en dayanıklı ve fiyat olarak da en uygun, bu dengeyi sağlamış ideal bir ağaç, tekne yapım ağacı. Çok ağır bir ağaç değil, meşe gibi. Nispeten biraz daha hafif bir ağaç ve epoksiyle çok güzel çalışan bir ağaç. Yani yapışkan kabulü çok iyi bir ağaç. İşte bunun da handikapı içindeki öz suyu, o asidik bir öz suyu var. Onu kurutularak, ıslatılarak, tekrar tekrar bu işlem yapılarak, yani ıslatılıp kurutulup, ıslatılıp kurutulup öz suyunu atması gerekiyor. Tekne yapımında kullanabilmek için ağacı.
Biraz meşakkatli bir süreç. Şimdi endüstriyel ahşap işçiliği söz konusu olduğunda büyük fırınlar, büyük bu havuzlar sayesinde bu işlem hızlandırılıyor. Eski geleneksel yöntemlerde kestane ağacı kesiliyor kütük olarak düşünün. Ondan sonra büyük şerit testerelerde 3-5 santim kalınlığında tahtalar halinde biçiliyor ve o şekilde çapraz bahçelerde, yol kenarlarında kurumaya bırakılıyor. Kurumaya bırakılıyor derken sadece kuruma anlamında değil, doğa şartlarına maruz bırakılıyor. Yani bu ne? Yağmur yağıyor üstüne, kar yağıyor, ıslanıyor, güneş açıyor, tahta kuruyor. Yağmur yağıyor, ıslanıyor, güneş açıyor, kuruyor. Bu süreç uzunca bir süre tekrarlana tekrarlana ağaç hem gerçek manada kuruyor hem de kestane ağacı özelinde o asidik öz suyunu atması sağlanmış oluyor. Bu geleneksel yöntem fırınlamadan hariç ve hala bu yöntem sıkça kullanılıyor ve belli bir süreç gerekiyor bunun için de öyle bir ayda iki ayda hazırlanmıyor. İşte biz bu tersaneyle anlaştığımda İbrahim Usta ve çocukları gittiler, kütükleri seçtiler. İşte şu şu kütük bizim bu yelkenli teknede işimize yarayacak diye o kütükler üzerine pazarlık yapıldı. O kütükler biçtirildi ve yol kenarlarına dizildi. Uygun bir şekilde kurumaya bırakıldı. Yani benim o sözleşmeyi imzaladıktan 4-5 ay sonra teknemin başlayacak olması, tekneme fiilen başlanacak olması, o aradaki 4-5 aylık sürede tahtaların bu şekilde doğa şartlarına maruz bırakılarak kestane ağacının o öz suyundan arındırılması için bir zaman da kazanmış olduk. Ön hazırlıklar o şekilde yapıldı. Ana iskelet, omurga ve postalar lamine kestane ağacından bu şekilde yapıldıktan sonra etrafına çam sargı yapılacak. Şimdi çam ağacı peki buradan neden kullandık? Çam ağacı birincisi çok hafif bir ağaç. İkincisi budaksız kaliteli bir çam aldığınızda onu işlemesi, onun şekil vermesi çok kolay bir ağaç. Yani bizim yelkenli tekne formuna istediğimiz gibi istediğimiz kalınlıktaki çam ağacını o formu vererek kolaylıkla uygulama imkanımız olacak. Dediğim gibi çok hafif bir ağaç olacak. Tekneyi hafif tutmaya uğraşıyoruz. Başka bir çam ağacı seçmemizin en büyük nedeni çam ağacı epoksi bazlı yapıştırıcılarla çok iyi uyumlu çalışıyor. Yani yapıştırılmaya çok müsait bir ağaç. Epoksiyi emiyor, Ve ağaç, çam ağacı, iki ağacı birbirine yapıştırdığınızda artık oradan o yapışkanın hiçbir şart altında bırakması söz konusu değil. Ağacı kırarsınız ama asla o yapıştığı noktadan bırakması, ayrılması söz konusu olamaz. Yani parçalamaya uğraşsanız presle, balyozla, çekiçle, keserle o yapıştırıldığı yerden parçalayamazsınız. O kadar güzel epoksiyle uyumlu, yani yapıştırılmaya müsait bir ağaç. İşte o çam ağaçları seçildi. Onlar kestirildi. Onlar da içeride burada kurumaya bırakıldı. Şimdi burası tersanenin olduğu binanın, yapının en alt katı. Burayı depo olarak kullanıyorlar ve kendilerine ait bir kayık burada. Hobi maksatlı, kendi zevklerine göre yapıyorlar. Ekmel kendimin emeklilik projem <laughs> diyor bunun için. İşte burada depo gibi aldıkları, kurumaya bıraktıkları, daha sonra kullanacakları, mesela benim proje için alınan çam ağaçları vesaire burada bekletiliyor. Hem o da bir nebze yavaş yavaş kuruma fırsatı bulacak o ağaçlarda. Tabii çam ağacının kuruması onun da gerekiyor ama kestane ağacı gibi o asidik öz suyunu atması gerekmiyor. Çünkü öyle bir asidik öz suyu yok çam ağacının. Sadece bir miktar kuruması lazım. Şimdi kuruma derken bütün ağaçların aslında kullanılabilir olması için tekne yapımında da olsa, mobilya yapımında da olsa kullanılmadan önce belli bir kuruluk oranına, yani içindeki nemin yüzde olarak belli bir değerin altına düşmesine ihtiyaç oluyor. Aksi takdirde kurumamış, o nem oranı düşürülmemiş ağacı kullandığınızda ağacın çalışması diyorlar ona. Yani ağacı canlılığını tam kaybetmemiş gibi düşünebiliriz. Zaman içinde o çaktığınız, birleştirdiğiniz ağacın kendince farklı bir şekil alması söz konusu olabiliyor. Eğer dediğim gibi içindeki nem oranı belli bir seviyenin altına düşmemiş ağaç kullanıldığında, o yüzden bu tür işlerde ağacın kurutulması önemli. İşte biz öyle fırınlamaya vesaireye çok da gerek kalmadan önümüzde bir 4-5 aylık süre olduğu için, yani sözleşmeyi yaptıktan sonra ağaçların da yeteri kadar kurumasına fırsat tanımış olduk. Dolayısıyla gidip fırınlanmış ağaç peşinde onun arayışına girmemize de gerek kalmadı. Durum bu şekilde. İşte ellerindeki bu benim tekneme başlamadan önce teslim edecekleri son işlerinin de yarıya geldiler. Hatta yarıyı geçtiler. İşte sargıları sarıyorlar. Herhalde 3-5 güne o sargılar biter. Yani tekne tam ahşap olarak formu kazanmış olur.
Ondan sonra iç donatılması, elektrik tesisatı ve dışının boyası var. Onlar da 1-1,5 aylık bir süreç bile olsa çok fazla da Kasım'ı geçirmeden ilk başta planladığımız süreç çok da aksamadan belki birkaç haftalık bir gecikme, o da benim açımdan hiçbir sıkıntı yaratmaz. Bir projeye fiilen yani ilk tahtanın kızağa konmasıyla başlamış olacağız. Dediğim gibi bu ön hazırlıkları da tamamlamış olacağız. Bu esnada ben de videolar çekiyorum sizler için. İşte canlı yayınlara başladık bildiğiniz üzere. Artı yukarısı tersane. Yukarıda çalışıyorlar. Ben fazla da onların işlerine engel olmayayım, ayak bağı olmayayım diye. Burada bana küçük bir yer ayırdılar. Bu alt kattaki depoda. Burada ben teknede kendi kullanımıma yönelik ufak tefek ahşap malzemeyi şimdiden yapmaya başladım. Ki hem tekne yapım süreci esnasında böyle ıvır zıvırlarla vakit kaybetmeyelim. Hem bu boş vakitlerimde bana bir hobi şeklinde bir eğlence olur. Hem de bu ahşap işleme konusunda, ahşap üzerinde çalışma konusunda, yani genel anlamda marangozluk konusunda biraz el becerimi de geliştirmiş olurum diye böyle ufak tefek şeyler yapıyorum kendi kendime burada. İşte buradaki imkanları da kullanarak, buradaki takım taklavatı da kullanarak o da iyi oluyor. Şimdi bu şekilde ben becerilerimi geliştirdikçe bu marangozluk işini bu ustalara çıraklık ederek, onları seyrederek, sorarak ve onların da zaman zaman yardımını alarak kendimi geliştirerek devam ediyorum. Dolayısıyla büyük bir ihtimalle de teknemin içindeki mobilyaları, masasını, oturağını, işte yatağın bazasını, dolabın askısını vesairesini kendim yapmak istiyorum. O seviyede de kendimi geliştirmeye uğraşıyorum bu süreçte. Durum bundan ibaret. Teknenin bütçesiyle ilgili çok merak ediyorsunuz. Yeni katılan arkadaşlar özellikle geçmiş videoları seyretmedikleri için hep kaça mal oluyor, kaç para harcadın, ne kadar bütçe, işte teknenin kabuğunu kaça anlaştın vesaire. Arkadaşlar bütçe konusunu detaylı olarak zaten paylaştım. Sürekli sürekli aynı şeyleri de tekrarlamayalım. Eğer konuyu merak ediyorsanız bir zahmet hiç olmazsa videoların başlıklarından da anlaşılacak şekilde sorunuza cevap olabilecek videolara şöyle bir göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Sonuç planımız Haziran başı gibi tekneyi suya inecek hale getirmek. Ondan sonra da suya indirip ben tekneden içinde yaşamaya başlayacağım.
Tekne kabataslak yaşanabilir hale getirilmiş olacak. Ondan sonra teknenin üstünün donatılması, içindeki teçhizatın donatılması, eksiklerinin giderilmesi zamanla olacaktır. Dediğim gibi biraz da bütçeyle alakalı bir süreç olacak ondan sonrası. Acelem olmayacak. Teknenin içinde yaşamaya başladıktan sonra ufak ufak tamamlanır. O yönde herhangi bir acelem, beklentim, bir yere yetişme kaygım yok. Şu an bu aşamadayız. Sizlerle paylaşabileceğim her yeni gelişme oldukça detaylı olarak videosunu çekeceğim. Detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Bu işe kalkışmamı da bazı insanlar bazı dostlarımız tam fark edemedi herhalde nedenini. İşte bana tavsiyede bulunuyorsunuz. İşte git şurada alüminyum tekne yaptır. Neden fiber tekne almadın? İkinci el bir fiber tekne alsaydın bu kadar uğraş gerektiren bir sürecin içine girmezdin gibilerinden. Şimdi benim burada hedefim sadece tamam. Birinci hedefim kendime güzel, sağlam, bütçeyi de böyle çok aşmayacak şekilde hesaplı dünya denizlerini gezebileceğim, güvenerek, kendimi emniyette hissederek gezebileceğim bir tekne yaptırmak. Tamam, bu cepte. İkincisi ise bunun ötesinde biraz daha böyle genele belki bir bu vesileyle bir faydam dokunabilir mi düşüncesi. Çünkü şu an Türkiye'de bir tekne almak, yelkenli tekne almak isteyenin direkt, hele bütçesi de biraz kısıtlıysa tek bir alternatifi var. Hırvatistan'dan gelen hurda tekneler, yaşlı tekneler, o pazarın içine girmek. Tek alternatif bu. Aslında tek alternatif o değil. Bize sunulan tek alternatif o. Farklı tekne edinme şekilleri de var. Ve bu bugün icat edilmiş bir şey değil. İşte anlatıyorum. Dededen babadan kalma gelme bir gelenek var burada. Sadece Kurucaşile özelinde de konuşmamak gerekir. Türkiye'nin farklı bölgelerinde farklı yöresel ustalar hala bu ağaç tekne işini devam ettiriyorlar tüm zorluklara rağmen. Bunun da bir alternatif olduğunu, herkes gelsin buralarda ahşap tekne yaptırsın gitsin den öte bunun da bir alternatif olduğunu ortaya koymaktı.
Bu sayede de işte bütçesi kısıtlı olan deniz sever dostlarımızın elindeki, önündeki alternatifleri arttırmaktı. Bu aynı zamanda da buradaki sektöre, buradaki ustalara da bir fayda sağlayacaktı. Buradaki ustaların iş konusunda, bilgi beceri konusunda, yetenek konusunda hiçbir eksikleri yok. Tek eksik biraz tanıtılmaya ihtiyaçları var. Biraz bu ön yargılarımızı kırıp gerçekten iyi insanlar, iyi ustalar, dürüst insanlar hala bu işin içinde var diyebilmemiz gerekiyor. Bu ilk adımı atmak da biraz cesaret istiyor. Ben de elimden geldiği kadar ufak da olsa bu konuda tanıtımları konusunda bir katkı verebilirsem diye buradayım. Yani burada olma nedenim sadece bir tekne yaptırmak değil. Bunun ötesinde hayallerim var. Bu hayaller Kurucaşile, buradaki ustalar ve Türk denizciliği için. Yoksa ben buradan aracılık edeyim, tekne satımına komisyon alayım, bilmem ne yapayım, buraya bir tersaneye ortak olayım, şudur budur gibi işlere zaten benim aklım ermez. Hadi yine çenem düştü. Videoyu çok uzattık. Burada şimdilik sonlandıralım. Dediğim gibi aşama aşama tüm detayları en açık şekilde sizlerle paylaşacağım. Benim böyle videolarda anlatmayı unuttuğum veya sizin özellikle spesifik noktalarda merak ettiğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi videonun yorumlar kısmına sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiğince hepsine cevap yazmaya çalışıyorum. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.